Burası Kolay İK ile dijital dönüşümünü tamamlamış, İ K çalışanlarının keyifle mesai yaptığı bir ofis. Peki ya Kolay İK ile tanışmadan önce de İ K çalışanları bu kadar keyifli miydi? Hayır. Evrak ve dosyaların yarattığı düzensizliğin arasında kaybolmak pek de hoş olmasa gerek. Bu sadece bizim düşüncemiz değil, İ K çalışanları da bizimle hemfikir. Kağıtlardan, evraklardan ve dosyalardan bilgi aramak hem zaman kaybı hem de fazlasıyla uğraştırıcı. Tüm personel izinlerini ve mesailerini hiçbir kurulum gerektirmeden online olarak yönettiğinizi, her çalışanın kendi hesabının olduğunu, ofis zimmetlerinin, özlük dosyalarının ve eğitimlerin tek bir dijital ortamda toplandığını hayal edin. Yüzlerce dosyayı düzenlemek ve aradığını bulmaya çalışmak yerine tek tuşla istenilen dosyaya kolayca ulaşmanın yarattığı mutluluğu. Performans değerlendirme döneminde henüz Kolay İK ile tanışmamış sıradan bir insan kaynakları çalışanının ofisi, dosya ve klasör karmaşası nedeniyle korkutucu görünebilir. Klasik yöntemlerle yüzlerce sayfanın arasında kaybolmak yerine hiçbir eğitim gerektirmeyen Kolay İK uygulamasıyla şirketin periyodik olarak yaptığı tüm performans değerlendirmelerini tek tuşla inceleyip analiz edin ve kolayca raporlayın. İzinler, teşvikler, primler ve dahası. Her çalışanın bordrosunu her ay tekrar hesaplamak oldukça zor ve kafa karıştırıcı olabilir. Kolay İK Bordro uygulamasında izinler, teşvikler, primler gibi birçok hesaplama otomatik olarak yapılır. Bu da olası yanlış ödemelerin önüne geçerek işinizi hatasız ve hızlı yapmanıza yardımcı olur. Ofiste zamanınızın büyük bölümünü vardiya planlayarak geçirmek sizce de korkunç değil mi? Çalışanlar müsait olmadıkları zamanları sisteme girse ve tüm vardiyayı kağıtlar yerine online olarak hazırlasanız, siz de zamanınızı daha verimli kullanıp iş performansınızı artırsanız, tüm çalışanlar vardiya saatlerini online olarak diledikleri yerde, diledikleri zaman kontrol edebilse herkes için çok daha kolay olmaz mı? İşte İ K çalışanlarının bu kadar keyifli çalışmalarının sırrı kolayı seçmeleri. Bulut tabanlı personel yönetim yazılımı Kolay İK ile siz de kolayı seçip ofisinizde dijital dönüşümü gerçekleştirebilir, etrafınızı saran evrak ve dosyaları dijitale aktarıp kolayca düzenleyebilir ve çalışanlara ait bilgilere tek tıkla ulaşabilirsiniz. Ofis dışında olsanız bile. Kolay İK, dünyanın işini kolaylaştırıyoruz.